dört Mart iki bin yirmi dört Filiz Katman, Star Gazetesi, Refah. Mahmud Abbas'ın iki bin dört yılı Mayıs ayındaki A B D ziyareti sonrasında Bush, elli milyon dolarlık doğrudan yardımı onaylamıştır. Temmuz ayında da G sekiz ülkeleri liderleri Filistin'e üç milyar dolar sözü vermiştir. Bu gelişmelere ilaveten HAMAS beş Temmuz iki bin beşte İsrail'in Gazze'den çekilmesini mütakip İsrail'e Kassam füzeleri atılmasını durduracağını açıklamıştır. Bu da şiddetin araçsallığı varsayımını doğrulayan bir gelişmedir. İsrail on beş Ağustos iki bin beş tarihinde Gazze Şeridi'nden ve dört Kuzey Şamariya yerleşim yerinden geri çekilme uygulamasını başlatmıştır. Geri çekilme Gazze Şeridi'nde yirmi iki Ağustos'ta, Kuzey Samaria'da yirmi üç Ağustos iki bin beş tarihinde tamamlanmıştır. İsrail Savunma Gücü'nün Gazze Şeridi'nden çıkışını on iki Eylül iki bin beş tarihinde tamamlamıştır. yirmi beş Eylül iki bin beşte HAMAS, Gazze'ye yönelik silahlı operasyonların durdurulacağını açıklamıştır. Gazze'den çekilmenin hemen arkasından birkaç hafta içinde Gazze'yi izole etme politikası başlamış, başlangıçta A B D kapıları açık tutmaya çalışmış, Gazze'de üretilen yüzlerce kamyonluk ürünlerin çıkışı, Filistin kontrolünde, Mısır'la Refah geçişinin açılması, Batı Şeria ile karşılıklı otobüs seferleri için İsrail'le hareketlilik ve erişim hususunda anlaşmaya aracılık etmiş, ancak anlaşma kağıt üstünde kalmıştır. Bir yıl sonra Gazze'nin ihracatı anlaşmaya varılan yüzde sekizde kalmış, Refah kapısı kapanmış ve otobüsler işlememiştir. yirmi altı Ekim'de İsrail ve Mısır, Gazze-Mısır sınır geçişinin açılması hususunda anlaşmıştır. on beş Kasım'da da Condoleezza Rice, Gazze'den insanların ve malların düzenli giriş ve çıkışını sağlamaya yönelik hareket ve erişim anlaşmasına aracılık etmişse de birkaç hafta içinde anlaşma bozulmuştur. yirmi beş Kasım'da Refah kapısı açılmışsa da iki bin altı ve iki bin yedide uzun süreler kapalı kalmıştır.